Bir duyuru videosuyla beraberiz. Bu kanalımızın ilk duyuru videosu. Daha çok duyurudan değil de kanal içi haber diyelim. Pek duyuruya girmiyor. Yarı yarıya da duyuru işte. Ee, ilk duyuru videosu olduğu için hayırlı uğurlu olsun. Nice duyurular, nice hayırlı duyurulara vesile olsun inşallah. Şimdi ilk haber. Ee, bildiğiniz gibi kanalda Ege var. Ege'nin fazla e, bilgisayara giremiyor, dersler falan vesaire, ailevi sorunlar yüzünden. E, fazla çekemeyecek. Onun yerine e, Mehmet arkadaşımız var. PlayStation üçü de var onun. O, o da videolar çekecek. Allah'ın izniyle. Evet, bu ilkti. İkincisi. Şimdi abone sayımız az olsa bile izlenmemiz çok. Yani hepinize buradan çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum bu konuda. Ee, yani abone olursanız seviniriz. Ee, hep birlikte seviniriz arkadaşlarca. Ee, üçüncü video, çok yeni seriler başlayacak ve kanal daha işlek olacak. Yani günlük video gelecek demiyorum da her tatil video gelecek. Her tatil günü video gelecek. Ondan sonra yani yeni serilerimizden birini söyleyeyim. Mount and Blade Warband. Daha sonra Minecraft olarak Minecraft Teknik olabilir. Ya da Hexit ya da Tekkit, her, her neyse X beğendiğim bir mod paketini oynayacağım. Evet, ilk duyuru videomuzdan bu kadar. Ee, başka nice duyuru videolarında görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.